Mustafa Kemal dönemlerinde gazeteler aracılığıyla da İslam'a saldırılar devam etti.
Ekranda Cumhuriyet Gazetesi'nden bir manşet görmektesiniz. Manşette hüküm verildiği yazarken açıklamasında ise Mustafa Kemal sarıklı cübbeli grubu göstererek sonlarının geldiğini, yakında idam edileceklerini söylüyor. Yine Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bu resimde ise Müslümanların toptan süpürüldüğü anlatılmaktaydı. Bu iğrenç gazetenin kurulmasını emreden de yine Mustafa Kemal'di.
Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay gazetelerinin kuruluşu hakkında şunları söylemiştir.
Cumhuriyet Gazetesi'nin adını Atatürk verdi. Atatürk, Yunus Nadi'yi çağırıyor, çocuk bir gazete çıkar, adı Cumhuriyet olsun. Cumhuriyeti bu topluma anlatalım diyor ve Cumhuriyet çıkarılıyor.
Az önce gösterdiğimiz karikatürlerin yayınlanmasından yaklaşık seksen yıl sonra yedi Aralık iki bin beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin baş sayfasında ekranda görmekte olduğunuz bu iğrenç karikatür yer alacaktı. Mustafa Kemal'in kurdurttuğu gazete hala İslam'a saldırmaya devam etmekteydi. Bu örnekler daha da çoğaltılabilir ama akıl sahiplerinin ibret alması için bu kadar örnek yeterlidir. Mustafa Kemal azılı bir İslam düşmanıydı ve İslam'a saldırmak için de bütün imkanlarını kullandı. Bu bölümü yazar Emil Lengel'in Mustafa Kemal'in Allah hakkındaki düşüncelerini özetleyen şu sözleriyle kapatalım.
Kemal'in Allah ile ilgisi yoktu. O sadece kendisini ve de Türkiye'yi düşünüyordu. Allah'tan nefret ediyordu ve de Türkiye'nin şanssızlığının sebebi olarak görüyordu.